Kolay gelsin beyler. Hayırdır? Teftiş mi var?
İnşaat hızlı ilerliyor. Oluk oluk para akıtıyorsun galiba. Ha?
Elimden geleni yapmaya çalışıyorum.
İşte öyle para peşinde koşuyormuş gibi bir halin yok.
Para benim peşimde. Gün içinde sürekli beni dürtüyor. Hadi hadi diye.
Borsa.
Geçmiş olsun, hırsız girmiş eve.
Ya içine tüküreyim hırsızın ya. Sen şu işi anlat. Günlerdir ağzında geveleyip duruyorsun.
Ya siz emin misiniz borsaya para yatırmak istediğinize? Yani çünkü amatörler için çok da güvenli bir alan değil. Yani sürekli takip gerektiren bir konu.
Ya sen anlat. Kafama yatarsa takılırım peşine. Akşam yemeğe gel.
Memnuniyetle.
Senden haber bekliyorum. Parayı yatıracağımız zamanı söyle.
Merak etmeyin. Hadi görüşürüz. Şirin. Reyhan Hanım.
İyi akşamlar.
Teşekkür ederim. İyi akşamlar. Her şey için teşekkür ederim.
Benim değil, babamın misafiriydim.
Gece boyunca bunu gayet net hissettirdin zaten.
Her zamankinden farklı davranmadım.
Dün kollarımdayken farklı görünüyordun ama.
Beni tuzağa düşüremeyeceksin. Ne beni, ne ailemi.
Ne demek şimdi bu?
Böyle fırsat bir daha ele geçmez. Bayağı büyük bir para yatırmak lazım.
Emin misiniz?
Ben deneyelim derim.
Bence 5 kuruş bile yatırmayın. Kesinlikle. Hiç güvenmiyorum ben o adama.
Allah Allah. Bunu sen mi söylüyorsun şu an?
Kimdir nedir bilmiyoruz. Neden eline para verelim?
Ona vermeyeceğiz ki. Aracı kurum yapacak işleri.
Yine de araştırmak lazım. Bülent yarın arkadaşını arayacak. Hallederiz değil mi yarın onu?
Tabii abi. Araştırıp soruşturmadan bu işler yapılır mı?
Sen niye işkillendin bu Cesur'dan?
Çünkü onunla ilgili cevap verilmemiş bir sürü soru var baba.
Mesela?
Mesela madem o kadar parası var neden gidip daha verimli bir arazi almıyor da buraya geliyor?
Gelir gelir.
İnternette araştırdım onu. Ya madem bu kadar büyük işler yapıyor, bu kadar büyük paralar kazanıyor vesaire neyse. Hani hiç mi olmaz ya? Yani bir tane bir yerde bile bir adı geçmez mi? Yok. Ama sorsam beyefendi her işin içinde.
Yani?
Vallahi Sühan'cığım tam aklımdan geçenleri söylüyorsun. Cesur Alemdaroğlu'nu bence de bir araştırmak lazım.
Araştırırız.
Ya bırakın Allah aşkına, adam bir de kalkmış ortaklık mortaklık diyor ya.
Ne yani bir de öyle 2 günde ne oluyor?
Babamdan aldı gazı. Geldiğinden beri şöyle seviyorum bu adamı, böyle seviyorum bu adamı. Ya biz senin ağzından güzel bir lafı kerpetenle alıyoruz. Herif geldiğinden beri hop hop omuzlarda.
Kes. Araştırırız dedik işte. 2 günde dökeriz seceresini ortaya.
Cemal Bey sizden yine bir şey rica edeceğim.
Buyurun lütfen.
Yine Cesur Alemdaroğlu ile ilgili. Onunla büyük bir işe gireceğiz de ne kadar güvenilir biri olduğunu öğrenmek istiyorum. Yani finansal açıdan.
Anladım.
Biliyorum Cemal Bey, sizden yine imkansız bir şey istiyorum. Miktarı bana söylemeyin ama ne olur hesaplarına bir siz bakın. Yani geçmiş hareketlerine falan.
Tamam.
Ne oldu?
Yani çok hareketli bir hesap değil bu. 2014 yılına kadar hatta uyuyormuş bu hesap. Son 2 yılda bir hareket var. Ancak herhalde iş için bu hesabı kullanmıyor. Yani çok büyük girişler çıkışlar yok.
Tahmin etmiştim zaten.
Sadece bir kişi için düzenli ödeme var. 2014 yılından beri.
Kim o?
Rıfat İlbey.
Peki nereden tanışıyorsunuz?
Sen hiç bu yoldan sapma, biz burada inelim.
Sizin kazanızda tanıştık desem.
Öyle mi?
Evet, Banu tavsiye etti. Rıfat abiyle daha önceden tanışıyorlarmış. Sağ olsun, ben ağaca tosladıktan sonra kendisi apar topar çıktı geldi. Eksik olmasın.
Çok teşekkür ederim Cemal Bey. Gerçekten çok yardımcı oldunuz.
Ben teşekkür ederim. İyi günler.
İyi günler.
Sağ olun.
Ölmüş eşek bu be.
Ortağım bu hisselerle ilgileniyordu, ben de bir araştırayım dedim. Evet. Tamam. Çok teşekkürler.
Bir yangın var
Bu aplikasyonla arama motoruna seninle ilgili sözcük yazıldığında çıkan ilk sonuç bu link oluyor. Haberi tıkladığında da sana bir uyarı geliyor. Yani yemi yuttuklarını anlıyorsun.
Bu oğlan gerçekten işini biliyor.